Efendim özellikle bugün birçok kişinin telefonuna bir marketin sözde hediye çeki verdiğine dair bir mesaj geldi. Tabii ki yollayan dolandırıcılardı. Bayramda da boş durmadılar. Her mesaj isimlere özel hazırlanmıştı. Ama o mesajın altındaki linke tıklayanlarsa ne yazık ki tuzağa düşmüş oldu.
Yazık bize. Keşke olmasa.
Bu insanların duygularıyla oynamayın.
Bari bayramda yapmayın.
Ama yaptılar. Sahtekarlar bayram seyran dinlemiyor, dolandırmaya devam ediyor.
Özellikle bugün bir mesaj geliyor, çek mesajı.
Evet.
Ama bütün isimler de yazıyor burada.
Evet.
Nasıl oluyor bu?
Dolandırıcılar artık sanal ortamda ciddi bir keşif gerçekleştiriyorlar. Sizin bütün ailenizin isimlerini bulabiliyorlar.
Dolandırıcılar milyonlarca hesabı takibe aldı. Oradaki bilgilerle de hediye çeki mesajlarını hazırladı.
İnsanlar biliyorsunuz birbirinize hediye verebilmek adına bu mesajı kullanıyorlar. İşte eşinizin ismini de söylüyorlar ki öylece güven tesis etsinler. Daha sonra işte bana bu çek hediye edildi. İki tane vardı. Bir tanesi de seninle paylaşmak istiyorum diyor. Aa diyor ki oradaki mağdur, e tamam ben de ne güzel işte teşekkür edeyim ve mesajı tıklayayım diyor.
İşte o andan sonra dolandırıcılar telefona sızmış oluyor.
Market ismi veriliyor o hediye çekinin içerisinde. Size bir uygulama yükleniyor. O uygulama aslında o marketin uygulaması değil. O da telefonunuza iniyor. Ödeme yapılacaktır. Bayram nedeniyle yoğunluk var diyor. Ertesi gün tekrar deneyin diyor. Ama tabii ki gece yarısı hesaplarınızı boşaltabiliyorlar.
Banka hesaplarımı ele geçiriyor olabilirler.
Ben bir kere tıkladım bir yere de gitti benim iki sefer üç yüz lira.
Uzmanlar bu yüzden içinde link olan mesajları anında silin diyor.